10 lira domates 10 lira, patlıcan 10 lira, biber 10 lira, kavun 10 lira, yoğurtlar 90 lira 100 lira arasını.
Mardin'de vatandaşların organik ürünlerini sattığı pazar yok satıyor. Domates, patlıcan, biber gibi sebzeler 10 liradan satılıyor. Mardin'de bahçelerinde sebze üretimi yapan, hayvansal ürünler elde eden vatandaşlar semt pazarına getirip aile ekonomilerine katkı sağlıyor. Doğal ürünler makul rakamlarla satılınca yoğun talep görüyor.
Ben İstanbul'da geliyorum. Vallahi burası güzeldir. Köylerde bir şeyler geliyor. Yoğurt geliyor, kavun geliyor, incir geliyor, üzüm geliyor, incir geliyor. İstanbul'da oturuyorum ama burası çok ucuz, güzeldir. Yer dardır. Belediye eğer güzel yaparsa çok sağ ol, iyidir. Yani çok teşekkür ederim. Burada incir alıyorum, üzüm alıyorum, kavun alıyorum. Valla bütün köylerde, Mardin köylerde geliyor. Mardin, Nisêbîn, Cizre, Batman'da geliyor. Her tarafta geliyor. Fiyatlar güzeldi biraz. Ne pahalı ne ucuz. Çok güzel. Allah razı olsun.